Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve yeni aldığım lambayı göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Bir tane lamba. Şimdi bu kapağını kaldırıp gördüğünüz üzere böyle bir tane lamba var. Şimdi buradan buraya basıyoruz. Basamadık. Bakın böyle dönüyor. Sonra böyle yapıp renkleri değiştirebiliyorsunuz. Baksanıza şunun güzelliğine. Oy, harika. Başka bir rengi daha var, bakayım. Oo, böyle rengi var. Harika. Baksanıza şunun güzelliğine. Bir tane daha alayım. Mesela mor. Yine aynı. Sarı. Böyle renkleri farklı. Şimdi durduralım. Ve kapattım. Çok güzel bir top. Yani silinmesi bayağı güzel.